Merhabalar. Bugün size e, yeni nesil dizi ve film izlediğimiz platformlar olan dijital platformlardan biraz bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz işte artık hepimiz evimizde e, ve e, telefonumuzda, bilgisayarımızda, televizyonlarımızda e, dijital e, içerik üreticilerinin üretmiş olduğu yapımları e, izleme eğilimindeyiz. İşte Netflix, bluetv, puhutv, Amazon, Exen e, gibi birçok e, dijital içerik üretici e, mecra var ve buradan artık dizileri, filmleri ve diğer yayınları takip etmeye çalışıyoruz. Ee, birçoğumuzun da <clears throat> bunlara üyelikleri var. Ben bugün size bu e, dijital içerik üreticileri arasında hemen hemen en yenilerden bir tanesi olan ve hemen hemen en farklılardan bir tanesi olan e, birinden bahsetmek istiyorum. Gain Medya. E, Gain Medya diğer e, dijital e, platformlardan e, birkaç konuda farklılaşıyor. Nedir bu birkaç konu? Bir tanesi ve e, en başta söylemek istediğim e, Gain Medya tamamen ücretsiz bir e, dijital içerik üretici. E, ikincisi e, bir mobil uygulama. E, sadece mobil e, cihazlarınızda kullanabildiğiniz bir e, dijital içerik üretici. E, en önemli e, farkı ve üçüncü farkı ise bence e, içeriklerle ilgili olan kısmı. E, nedir içeriklerle ilgili olan e, farklı kısım? E, şöyle açıklayabilirim onu da. E, süresi, yayınların süreleri e, çok e, ideal boyutlarda. Yani e, çerezlik diyebileceğimiz yayınlar e, üretiyorlar. E, işte üç dakikalık, beş dakikalık yayınlar. Diziler e, en fazla on bir dakika, on iki dakika, on üç dakikalık diziler var. E, içerikleri arasında tabii ki e, haberler, spor haberleri, güncel haberler, ekonomi haberleri, e, hobilerle ilgili e, programlar, e, sanat, sinema, edebiyat, e, tarih, sporla ilgili hobi programları, röportajlar e, ve diziler bulunmakta. Diziler arasında benim e, en beğendiğim ve sizlere e, önermek istediğim, ne izleyeceğiz, ne izlemeliyiz diye sorduğumuzda e, söylemek istediğim hemen aklıma gelen üç tane e, dizi var. Üçü de Türk yapımı. E, bunlardan bir tanesi e, Terapist, e, ikincisi e, on bin Adım, üçüncüsü de e, Özelden Yürüyenler. E, Terapist e, sizin de hemen anlayacağınız gibi e, psikoterapi ile ilgili bir dizi. E, son zamanlarda psikoterapi ile ve psikoloji ile ilgili hem televizyon ekranlarında hem de e, dijital platformlarda birçok e, içerik olmaya başladı. E, bu biraz daha farklı e, Gain Medya'daki e, terapist. Bir grup terapisi, e, içinde e, psikanalitik kuram e, ve travmaların geçtiği ve işte haftada bir gün yayınlanan yaklaşık on on iki dakikalık bölümlerden oluşan bir dizi.
İkincisi e, on bin adım. E, Devin Özgün Çınar ve e, Engin Günaydın'ın e, yaptığı bir e, yapım. E, İki eski sevgilinin e, günde on bin adım atmasına atmasıyla e, oluşan e, bir e, içerik. E, işte yolda her gün on bin adım yürüyorlar ve bu on bin adım atarken e, başlarına gelen olaylar bir durum komedisi şeklinde e, bize sunuluyor ve çok eğlenceli. Üçüncüsü de e, Özelden Yürüyenler. Bu da bir grup, bir grup e, gencin e, kendi aralarında grup halinde ve iş e, ortamlarında yapmış oldukları WhatsApp görüşmeleri, WhatsApp grup görüşmelerinden oluşan bir e, eğlenceli yapım. Ben hepsini çok beğenerek izliyorum ve çok eğlenceli buluyorum. Sizlerin de izlemenizi e, öneririm, tavsiye ederim. E, keyifli izlemeler ve bol şans.